O çok güzel ya. Yahyacığım çok güzel. Enfes. Şu cumbalı yer size ait mi?
Evet, birinci cumba bu binaya ait.
Şu birinci cumba sağdaki, evet.
Evet, cumba buraya ait.
Ait. O zaten ondan sonra da pek cumba yok, göremedim.
Yok, evet.
Tamam, çok güzel. Vallahi hoşuma gitti abi Antakya, ne dersen de. Sen tevekkeli değil, benim gelmemi şunun için istedin, gelsin beğensin mi dedin? Sağ ol, teşekkür ederim.
Biliyorum, çok da iyi reklam yaparsın.
Vallahi da yapıyorum abi. Sen şimdi seyret. 10 tane mi çıkacak video, 8 tane mi çıkacak ben de bilmiyorum.
Buradan 20.000 çıkar.
Çıkar, rahat çıkar. Şimdi ne caddesi bu?
Saray Caddesi'ne geldik işte.
Ha, sarayın başlangıcına geldik değil mi? Bir dakika, kilise nerede?
Aşağıda.
Ha, bu yukarısı.
Su Eczanesi'nden başlıyor.
Burada bir sinema vardı. Ne sineması vardı?
Şurada hemen karşıdaydı, yıkıldı.
Ne sineması vardı? Söyle bak. Ha, bravo. Güneş sineması vardı burada.
Güneş sineması şu aşağıdaki krem rengi olan bina.
Böyle mi iniyoruz? Buradan mı iniyoruz?
Evet.
Ha. Tabii bu saray lok. Tamam. Ya şu köşede bakkaliye vardı.
Tabii.
Hakkı vardı.
Saati değil şurada.
Orada Hakkı vardı meşhur.
Evet.
Öldü değil mi? O tabii vefat etti. Ve aynı zamanda şey, Yahyacığım, taksi durağıydı aynı zamanda. Taksi durağı, market. Öyle yapayım gene. Evet, burası da Saray Caddesi'nin başlangıcı.
Burası neresi? Kimin konağı?
Burası Fransız mimarın yaptığı Antakya'daki en güzel cephelerden biri.
O Fransızlar dönemindeki. Ha, çok enfes. Evet, şahane abi.
Şu an Livan Oteli.
Evet ama çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi?
Hemen altı otel, yer altı otel.
Bunu sök, Paris'teki yere monte et, rahatlıkla edersin.
Dünyanın her yerinde olur.
Evet, adamlar da var abi, sanat var yani.
Şu an Güneş Sineması'na geldik abi.
Buralar da aynı tarz. Bu da sol taraf değil mi?
Solumuz Güneş Sineması. Evet.
Bu sağdaki binalar da gene Fransız döneminden değil mi?
Evet ama orası
Burası mıydı Güneş? Güneş sinemasının olduğu mıntıka. Yahya. Yahya. Yahya Bey. Faruk'cum sola döneceğiz bildiğim kadarıyla.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sola döndük.
O kilise, Ortodoks kilisesi orada.
Tamam. Orada şeyimiz yok istersen şey. Şu şeye gidelim bizim tarafa. Ya işte vilayet şu binayı diyorum ben abi ya. Bak şu köşedeki bina kapa yazıyor. Kapanın üstünde kim oturuyordu?
Evet, evet.
Bir dakika dur. Yahya burada, burada. Doktor burada. Kuzeyli mi? Buraydı işte. Burada market hakkının yeri.
Evet, şurası da eski vilayet. Ata Koleji de şurası. Dur gelsin de. Pardon. Market hakkı buraydı.
Evet, hakkı burası abi. Şurası. Hakkı bu dükkan.
Ha, eskiden buraydı bak, şuraydı, şu köşe.
Ha.
Köşeydi. Bu taksi durağı da vardı.
Burası taksi durağı. Evet.
Taksiciler anlar bir şey yapar.
Evet.
Bütün kardeşleri falan hep oradan bize taksi gelirdi.
Doğru, buradan taksi. Merhaba.
O dönemler öyleydi. Merhabalar.
Bu beyefendi efendim komutanımız.
Şöyle tutayım ben elimi.
Şimdi tekavüt oldu.
Öyle mi?
Evet. Artık burada yaşamaya karar verdi ama Çanakkale'lidir.
Sizin şehir.
Yazları Çanakkale, kışları.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Madem adınız neydi?
Nihat.
Nihat Beyciğim, benimki de Necip. Çanakkale'de süper. Yani yatacak bak. Gezeceğim şehirler Samsun, Çanakkale. Doğru mudur?
Çok güzel bir yer.
Valla ben Çanakkale'yi çok sevdim. İşte bak bunu kayda alıyorum özellikle millet duysun diye.
Biz de Çanakkale'liyi sevdik abi.
Ha, Çanakkale güzeldir ama. Çanakkale insanları da güzel Çanakkale'nin.
Evet.
Evet, aynen böyle.
Bugüne kadar hiç kötüsüne rastlamadım.
Evet. Siz kaç yılında geldiniz Antakya'ya?
Allah işlerini rast getirsin.
Siz bana göre çok çok yenisiniz.
Abi 65 7'de burada.
1965 benim gelişim.
Liseyi burada okudum.
Yok, o zaman Adana'daydım ama 2,5 sene kaldım.
AVM'nin yeri var ya, bugün dükkanın olduğu. Orası fabrikayken, bölgedeki her şey fabrikayken babası genel müdür.
O çok güzel ya. Yahya'cığım çok güzel. Enfes. Şu cumbalı yer size ait mi?
Evet, birinci cumba yani.
Şu birinci cumba sağdaki, evet.
Cumba buraya.
Ait. O zaten ondan sonra pek cumba yok, göremedim. Yok, evet. Tamam, çok güzel. Vallahi hoşuma gitti abi Antakya, ne dersen de. Sen tevekkeli değil, benim gelmemi şunun için istedin, gelsin beğensin mi dedin?
Abi,
Sağ ol, teşekkür ederim.
biliyorum çok da iyi reklam yaparsın.
Vallahi da yapıyorum abi. Sen şimdi seyret. 10 tane mi çıkacak video, 8 tane mi çıkacak ben de bilmiyorum.
Yani buradan bir dizi film çıkar abi.
Çıkar, rahat çıkar. Şimdi ne caddesi bu?
Saray Caddesi'ne geldik.
Aa, sarayın başlangıcına geldik değil mi?
Ortasına çıktık
Bir dakika, kilise nerede?
Aşağıda.
Ha, bu yukarısı.
Su altı eczanesinden başlıyor.
Burada bir sinema vardı. Ne sineması vardı?
Şurada hemen karşıdaydı yıkıldı.
Ne sineması vardı? Söyle bak.
Güneş.
Hah, bravo. Güneş sineması vardı burada.
Güneş sineması Şu aşağıdaki krem rengi olan bina.
Böyle mi iniyoruz? Buradan mı iniyoruz?
Evet.
Ha? Tabii bu saray tamam. Ya şu köşede bakkaliye vardı. Hakkı vardı.
Saati değişiyor galiba.
Orada Hakkı vardı meşhur.
Evet, öyleydi.
Öldü değil mi o? Tabii vefat etti.
Evet.
Ve aynı zamanda şey, Yahyacığım, taksi durağıydı aynı zamanda. Taksi durağı, market. Öyle yapayım, geleyim. Evet, burası da Saray Caddesi'nin başlangıcı. Burası neresi? Kimin konağı?
Burası Fransız mimarın yaptığı o Antakya'daki en güzel cephelerden biri.
Fransızlar dönemindeki. Ha, çok enfes. Evet, şahane abi.
Şu an Divan Oteli.
Evet, ama çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi?
Hemen altı otel, diğer altı otel.
Bunu sök, Paris'te bir yere monte et, rahatlıkla edersin.
Dünyanın her yerine uyar.
Evet, adamlar da var abi, sanat var tamam.
Şu an Güneş Sineması'na geldik abi.
Buralar da aynı taraf. Bu da sol taraf değil mi?
Solun Güneş Sineması.
Şey, bu sağdaki binalar da gene Fransız döneminden değil mi? Burası mıydı Güneş? Güneş sinemasının olduğu mıntıka. Şey, Yahya. Yahya. Yahya Bey. Faruk'cum sola döneceğiz bildiğim kadarıyla.
Kolay gelsin, sağ olun.
Sola döndük.
O kilise, Ortodoks kilisesi orada.
Tamam. Orada bir şeyimiz yok istersen şey. Şu şeye gidelim bizim tarafa. Ya işte şey vilayet şu binayı diyorum ben abi ya. Bak şu köşedeki bina kapa yazıyor. Kapanın üstünde kim oturuyordu?
Evet, evet.
Bir dakika dur. Ya burada. Doktor bu. Hüseyin mi? Buraydı işte. Burada market hakkının yeri. Evet, şurası da eski vilayet. Ata Koleji de şurası. Dur gelsin de. Pardon. Market hakkı buraydı.
Evet, Hakkı burası abi. Burası Hakkı'nın dükkanı.
Ha, eskiden buraydı bak, şuraydı, şu köşe.
Ha.
Köşeydi. Taksi durağı da vardı.
Burası taksi durağı. Evet.
Taksiciler anlar bir şey yapar.
Evet.
Bütün kardeşleri falan hep oradan bize taksi gelirdi.
Doğru, buradan taksi.
O dönemler öyleydi. Merhabalar.
Bu beyefendi efendim komutanımız.
Şöyle tutayım ben elimi.
Şimdi tekavüt oldu.
Öyle mi?
Evet. Artık burada yaşamaya karar verdi ama Çanakkale'lidir efendim.
Sizin şehir.
Yazları Çanakkale, kışları.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Madem adınız neydi?
Nihat.
Nihat Beyciğim, benimki de Necip. Çanakkale'de süper. Yani yatacak bak. Gezeceğim şehirler Samsun, Çanakkale. Doğru mudur?
Çok güzel.
Valla ben Çanakkale'yi çok sevdim. İşte bak bunu kayda alıyorum özellikle millet duysun diye.
Biz de Çanakkale'liyi sevdik abi.
Ha, Çanakkale güzeldir ama. Çanakkale insanları da güzel Çanakkale.
Evet.
Evet, aynen böyle.
Bugüne kadar hiç kötüsüne rastlamadım.
Evet. Siz kaç yılında geldiniz Antakya'ya?
Allah işlerine rast getirsin.
Siz bana göre çok çok yenisiniz.
Abi 65 67'de burada.
1965 benim gelişim.
Liseyi burada okudum.
Yok, o zaman Adana'daydım ama 2,5 sene kaldım.
Yok, esas AVM'nin yeri var ya. Dükkanın orada. Orası fabrikayken, bu bölgedeki her şey fabrikayken baba
Nerede buluşacağız peki yoldaşla?
Burç Apartmanı'nın orada.
Ama orada bir oturacak yer falan var mı? Bir kafe gibi bir yerde oturup bekleyelim ya. Bak burası da Ata Koleji şey. Bizim lisenin muadili.
Evet, 1968'de bu mektebe başladım.
Evet abi.
1968 ile 77 arasında ilkokul 1'den lise sona kadar burada mektebimi okudum.
Mektep okudunuz abi. Evet. Güzeldi ya. Burası da eski vilayet değil mi?
Halen vilayet.
Hala vilayet değil mi? Vilayet civarı.
Valisi halen burada. İdare.
Yahya'cığım şöyle dönüyoruz sola.
Evet.
Oradan dönüp geliyoruz buraya.
Karşı Raufların evi.
Biz de o işte Raufların evi biliyorum, bahçe. Şurası da Hamitlerin kahverengi mi tuğlalı?
Evet.
Hamitlerin evi. Tosyalı Tosyalı.
Vay be. Onun yanı şeyleri.
Kimin? Kuseyrilerin mi? Kimin?
Civelek karşısı.
Aa, Civelekler var.
Evet.
Tabii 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 biliyorum.
Şey, hemen hemen sizin yaşıtınız.
Gel şöyle gidelim.
Celal Civelek. Değil mi? Evet. Tanışıyor musunuz Celal Civelek? Bizle yaşarsınız.
Benden yaşlı mı?
Yok, hemen hemen yaştaşınız.
Vallahi görsem belki şey. Burası da bir.
Çok çekme abi. Abi orada bir sürü kamera var.
Şöyle çekiyorum abi.
Çekme artık abi. Burada çekme.
Ama benim evime gidiyorum ha.
Ama çekme burada.
Evet, burası Burç Apartmanı'ydı. Şu köşesi de Önder Apartmanı'ydı. Evet. Buralarda eskiden nehir kenarında hep apartman olmuş şu anda.
Yahyacığım Kadınlar Kulübü burası mıydı? Tam onun karşısına denk gidelim oturalım. Seni de bırakalım olmazsa şeye.
Yok ben giderim.
Ha?
Ben giderim abi.
Şimdi bu zeytin işini ne yaptınız? Çözdünüz mü? Nasıl olacak ki? Senin oraya mı geleceğiz?
Yerini öğrenirim.
Fabrikaya mı?
Fabrikadayım. Ben fabrikaya telefon edeceğim. Giderken uğrarsınız.
Tamam. Yahya Adana'ya bak yolun düşerse mutlaka telefon et, bekliyorum. Oldu.
İnşallah abi.
İnşallah maşallah yok. Geliyorsun çaktırmadan geri gidiyorsun. Burası mıydı Kadınlar Kulübü? Şu ışıklı yer, yanan yer değil mi? O zaman şurada mı bekleyelim? Ne yapalım?
Ya da işte karşıda bekleyeceğiz zaten. Yol tek yönlü geri dön.
Tek yön mü burası, çift yön mü?
Tek yön abi. Bu arkadan geliyor.
O zaman biz şöyle çıkalım karşıya gel. Otobüs. Çok güzel olmuş buralar ya. Vallahi ne bileyim ben Adana'daki evlerden daha lüks.
Yeni var. Yeni değil aslında eski ama evlerin hemen hemen %80'i yenilendi. Yani
Cepheleri falan değil mi? Hep yapılmış.
abi yeni yapı bunların hepsi 15 senelik yapılar.
Ya belli abi, yepyeni.
Çok güzel binalar var.
Burası da Kadınlar Kulübü değil mi?
Evet, kulüp burası.